Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Egg Wars oynuyoruz. Hakan köylünün yanına gitti. Bronz yapıyor. Bronz aldı. Blok yapıyor. Aa, altın neydi? Altın.
İron, iron.
Arkadaşımız yol yapıyor burada.
Demir demir.
Hakan da yardım ediyor ona. Aşağı düştü gerizekalı.
Manyak la bu. Adam manyak.
Hakan adı ne onun? Altın mı?
Ne altın altın.
Hakan altın aldı. Altınları topluyor. Adama vurdu.
Adamların yolunu tamamladım.
Adamları yolunu tamamlıyor.
Ve gidiyor.
Adamlara yardım ediyor ve gitti.
İyiliksever Hakan gidiyor arkadaşlar.
Hakan vuruyor adama. Bakalım ölecek mi?
Öleceğim tabi.
Hakan öldü. Bir daha başladı oyuna. Hakan adamı öldürmeye çalışıyor, yine öldü. Çünkü kılıcı falan yoktu.
Kaç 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 oğlum. Oğlum ben bu kere taktiksel oynayacağım agalar. Ben base'imi terk ediyorum, kırsın yumurtayı kıracak.
Hakan base'i terk etti ve gidiyor. Onların mevkine mi gidiyor?
Başkalarının base'ine gideceğim aga, onlarınkine değil.
Karşı takımın base'ine gidiyor. Hiçbiri de yol yapmamış. Hakan çok zorlanıyor.
O adam gelecek, atacağım ben o adamı.
Şimdi o adam geri gelecek. Hakan ona 2-3 tane geçirecek. Bakalım ölecek mi? Benim ümidim Hakan yine ölmeyecek. Hakan yine ölecek işte. Pardon, dilim sürçtü.
<laughs> Bizden kaç kişi kalmışız? Oh be, adam öldürün oğlum siz. Ben şuradan ne alayım? Yay alayım kendime. 3 bir tane de bundan alayım. Yap.
Atabiliyorsun. Hakan yay ve ok aldı. Hakan fırlatıyor adamlara.
Gelmesinler base'e ya. Sonra geberiyoruz.
Bizim yumurtamızı öldürmek için buraya gelmesin diye.
Set alacağım, set.
Hakan şimdi set alıyor.
Bir tane de bundan alalım.
Hakan pil düşük.
Bırak ya da.
Bakayım 3 dakikada oyna.
Ben şöyle bir tane şey aldım. Bir tane kazma alayım arkadaşlar.
Hakan şimdi kazma almaya gidiyor köylü. Ver bize bakayım bir kazma.
Blok da ver.
Blok da aldık.
Bloğu sonsuz istiyorum. Kazmayı keşke ikili kalsaydım ya. Zırhımız güzel. Adamları kazmayla kırarız.
Hakan şimdi adamların base'ine gidiyor. Bakalım ne olacak?
Hakan yine düştü. Bitirelim bakalım.
Bitti zaten aga.
Hadi devam et, devam et, devam et. Bugün bu kadar yeter. 5. bölüm için görüşürüz. Bay bay.